Değerli mensupları, değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, 14 Mayıs tarihinde yapılacak seçimlerimiz için Türkiye yüzyılında ilerlerken milletvekili aday adaylığı başvurularımız MYK kararımız gereği 22 Mart tarihine kadar uzatıldı. Saat 17'ye kadar teşkilat temayülümüz 25 Mart tarihinde yapılacaktır. Bu kapsamda başvuran bütün adaylarımıza biz şimdiden başarılar diliyoruz. Ülkemiz için, şehrimiz için en hayırlı kararların çıkacağını tahmin ediyoruz. Şimdi sözü fazla uzatmadan Deniz Kurt Beyefendi'ye veriyorum. Kendisi için hayırlı olsun inşallah.
Burdur İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, önceki dönem il başkanlarım, muhtarlarım, STK başkanlarım, İl Genel Meclisi Başkanım ve belediye meclis üyelerimiz, mahalle ve köy başkanlarımız, çok değerli dava arkadaşlarım, basınımızın güzide mensupları ve kıymetli Burdurlu hemşerilerim. Öncelikle 10 ilde yaşanan büyük depremde vefat eden vatandaşlarımıza ve dün aynı bölgede selden dolayı vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı ve tedavisi devam eden vatandaşlarımıza ise acil şifalar diliyorum. Allah böyle bir felaketleri bir daha göstermesin. Çok kıymetli basın mensubu kardeşlerim, uzun yıllardır birlikte yol yürümekten onur duyduğum dava arkadaşlarım ve çok kıymetli hemşerilerim. Türkiye'mizin ikinci yüzyılın inşasına büyük lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la başlayacağımız ve ülkemiz için yeni bir dönüm noktası olarak ifade edeceğimiz 14 Mayıs 2023 tarihli milletvekilliği seçimleri adaylık başvuruları kapsamında ben de mensubu olmaktan gurur duyduğum AK Parti'mize ve Burdur'umuza hizmet etmek için milletvekili aday adaylığı başvurumu gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Bu kapsamda aday adaylığı açıklama programıma hoş geldiniz. Bugün burada beni yalnız bırakmayan hepinize şükranlarımı sunuyorum. 2019 yılında bu kardeşinizin belediye başkan adaylığını desteklemek için de buradaydınız. Bugün de milletvekili aday adaylığı açıklama programında buradasınız. Hasaten hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 1978 yılında Burdur'da doğdum. İlkokulu Burdur Gazi İlkokulu, ortaokul ve liseyi Burdur Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Ege Üniversitesi İngilizce İktisat Bölümünden mezun oldum. Şu an nakliyat ve akaryakıt işletmeciliği yapmaktayım. Siyaset yaşamıma 2012 yılında mensubu olmaktan onur ve gurur duyduğum AK Parti'mizin Burdur İl Teşkilatı'nda yönetim kurulu üyesi olarak başladım. AK Parti Burdur Teşkilatı'nda ARGE ve İl Teşkilat Başkanlığı görevlerinde bulundum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 2019 yılı yerel seçimlerinde AK Parti Burdur Belediye Başkan adayı gösterildim. Burdur'umuzun sivil toplum kuruluşlarında da aktif görevlerde bulundum. Burdur Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanlığı ve Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini ifa ettim. Hali hazırda Burdur MÜSİAD Yönetim Kurulu üyeliğim devam etmektedir. Burdur'umuza her alanda hizmet etmek için canla başla çabalıyoruz. Bugün de AK Parti'mizin bir neferi olarak kadın Burdur'umuza milletvekili olarak hizmet etmek amacıyla burada sizlerin huzurundayım. Kıymetli basın mensupları, dava arkadaşlarım ve değerli Burdur halkı. 2019 yılında belediye başkanlığımız esnasında açıkladığımız projelerimiz hazırlanırken alanında uzman akademisyenlerin desteğiyle Burdur'un temel sorunları masaya yatırıldı ve projelerimizi öyle geliştirdik. Bu projelerden önceliğimiz Burdur'un içme suyu hattının yenilenmesi ve Burdur'umuzun içme suyu ihtiyacının karşılanmasıydı. Sayın Cumhurbaşkanımız o dönem bizzat Burdur'da kendisi bu projemizi açıklamıştı. Bugüne geldiğimizde zaman bizi ne kadar da haklı çıkardı. Keşke haklı çıkmasaydık ve Burdur'umuz günlerce susuz kalmasaydı. Yalnızca su sorunu değil, bizler Burdur'umuzun yarınlarını düşündük, düşünmeye de devam edeceğiz. O gün belirttiğimiz gibi Burdur'umuza yakışır şehir planları yapacağız. Sanayicilerimizin temel beklenti ve isteklerini dikkate alarak Burdur Sanayi Gelişim Master Planı hazırlayacağız. Son yaşanan felaket gösterdi ki kentsel dönüşüm ve çarpık kentleşme ile mücadele oldukça elzem bir konu. AK Parti'mizin Burdur'da başlattığı kentsel dönüşüm ivmesini şehrin tamamına yayarak hem çarpık kentleşmeden kurtulacağız hem de vatandaşlarımızın canını, malını koruyarak yepyeni bir şehircilik anlayışının Burdur'a kazandırılması konusunda adım atacağız. AK Parti düsturu ile insan ayrımı yapmadan çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza, yaşlılarımıza, engelli ve hastalarımıza, çiftçimize, esnafımıza ve sanayicimize ayrıcalıklı hizmet sunacağız.
AK Parti'mizin 20 yıllık iktidarında Burdur'umuza 20 milyar TL'nin üstünde yapılan yatırımı Türkiye yüzyılında daha da arttıracağız. Türkiye yüzyılında Burdur'umuzun her kesimini aynı samimiyet ve duygularla kucaklayacağız. Makam ve mevki için değil, milletimiz ve Burdur'umuzun menfaatleri için mücadele edeceğiz. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Deniz Kurt kardeşiniz de Allah'ın izniyle Burdur'umuza hizmet etmek için karınca misali çalışacak. 14 Mayıs 2003 Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimlerinin vatanımıza, milletimize ve Cumhur İttifakımıza hayırlı olmasını dilerim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleri ve milletimizin de desteğiyle Deniz Kurt kardeşinizin Teke yöresinin başkenti Burdur'u Ankara'da en iyi şekilde temsil edeceğinden emin olabilirsiniz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar.